Bir gün Güneş sistemindeki gezegenler bir toplantı yapmaya karar vermiş. Tüm gezegenler bir araya gelmiş. Herkes sırayla kendini tanıtmış. Merkür, ben Merkür, Güneş'e en yakın gezegenim. Sıcaklığımla ünlüyüm ama gece olunca dondururum. Hızlıyımdır, adeta Güneş'in tur rehberi gibiyim. Venüs, ben Venüs. Güneş sisteminin en sıcak gezegeniyim. Çünkü atmosferim sera gazı etkisiyle yanar kavrulur. Ama güzelliğimle meşhurum, bana aşk tanrıçası derler. Dünya, ben Dünya. Aramızda yaşam olan tek gezegenim. Su ve oksijenle doluyum, üzerimde milyarlarca canlı var. Kendimle gurur duyuyorum. Ama insanlar beni biraz yormuyor değil. Mars, ben Mars. Kızıl gezegen olarak tanınırım. İnsanlar sürekli bana gelip yerleşmek istiyor. Vallahi kırmızı halıyı serip bekliyorum. Jüpiter, ben Jüpiter. En büyük gezegenim. Büyük kırmızı leke, üç yüz yıldır süren bir fırtınadan kalma. Ayrıca en çok uydusu olan gezegenim. Tam doksan beş uydu. Çocuklarımı sayarken yoruluyorum ama hepsini çok seviyorum. Satürn. Beni tanımayan var mı? Ben Satürn. Takı meraklısıyım. Halkalarım güneş sisteminde en güzel aksesuar kabul edilir. Ama herkes bilmez, bu halkalar aslında buz ve taş parçalarından oluşuyor. Uranüs. Ben Uranüs. Dönüş açım farklıdır. Yan yatarak ters dönerim. İnsanlar bana hep garip der ama farklılık güzeldir. Ayrıca üzerimde donmuş metan gazı var. Bu da beni güzel bir mavi renge bürür. Neptün. Ben Neptün. Güneş sisteminin en uzak üyesiyim. Öyle rüzgarlı bir gezegenim ki yanımdan geçersen uçarsın. Ayrıca rengim atmosferimdeki metan gazı sayesinde derin bir maviye benzer. Plüton tam konuşmaya başlayacakken Jüpiter sözünü kesmiş. Plüton, sen toplantıya niye geldin? Sen cüce gezegen ilan edildin, haberin yok mu? Plüton üzgün bir şekilde cevap vermiş. Ama hala kalbim var, beni dışlamayın. Tüm gezegenler gülmüş ve Plüton'u da aralarına almış. O gün bugündür Güneş sisteminde herkes barış içinde döner dururmuş.